Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, arkadaşlar benim bütün video arkadaşlar benim bir tane hani atmıştım ya, ne diyeyim işte herkes bunu ister ama benim istediğim şey. Onu atmıştım ya hani, o kırk yedi kişi beğenmiş. Ben ilk gördüğümde şaşkınlıktan bayılacaktım, yani mutluluktan bayılacaktım. Ben bir anda şok oldum. Şimdi size de göstereceğim hesabımda hemen. Şu bilgisayara oturalım. Kamerayı nereye sabitleyeceğim ki? Elimle şöyle tutayım. Böyle. Yeni İslam. Dur. Gireyim dur. Yeni İslam. Evet arkadaşlar. En son abonem yedi idi. Bakın. Ay dur. Gözükmüyor. Şimdi abonem otuz on bir abone olmuş. Yaşasın. Şimdi e, o videomu göstereceğim. E, arkadaşlar hangisiydi? Aha, bakın kırk yedi kırk yedi abone. Ay kırk yedi like. Ya delireceğim. Gel lan mouse. Nerede lan mouse? Hemen iki kişi de yorum atmış. <laughs> Teşekkür ederim. Bir, bir, bir hafta önce açtım. Arkadaşlar bakın ne yazmışlar. D, D, din, D, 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 teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Çok yaşa arkadaşlar. Ne alaka? <laughs> Neyse beş gün önce atmış. Bu da beş gün önce atmış. Ya yerim sizi. Teşekkür ederim. Arkadaşlar sizden teşekkür etmek için videoyu başlattım. Arkadaşlar bu arada böyle böyle tarz videolar daha gelmesini isterseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunlardan e, ikisini yaparsanız ben size çok severim. Ve yorum yapın. Üçünü yapın. Ben de böyle bol bol videolar çekeyim. Arkadaşlar ben herkes değilim bu arada. Ben bunları sevmem. Bunu severim. Bunları çok severim hatta. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi hesabımı biraz gezinmek isteyenler ve bulamayanlara hemen arkadaşlar şurada yazıyor. Bak, Dinim İslam yazıyorsun. A, e, böyle orta çizgi e, çarpı K dört M G yazıyorsunuz. Sonra çıkıyor önünüze böyle. Şimdi hele bir bakalım.
Arkadaşlar bu arada çok sevimsiniz. Teşekkür ederim ya. Çok teşekkür ederim. Bak hele şuna. Lan bana bakın. Bunu, buna kaç kişi beğenmiş acaba? Bilmiyorum kaç kişi göstermiyor. Bu ne lan? Enes Batur mu? Neyse. Aga. Aga. İşte. Arkadaşlar şimdi ben bir tane ay uy, dur. Ya. Ben bir tane video mu yüklemek istiyorum. Bu arada biraz sonra videom yayınlı olacak. <laughs> Şu şeylere çok şey. Ben bunu bakın şu parmakla olan yer. <laughs> Ya çok utandım hadi. Hor ne yazıyor lan burada? Family üç. Bakmadım. Halimde eser canım zamanı. Ne, neyse. Size ne açmalıyım? Arkadaşlar siz bana bir şey, öneriler verin. Böyle kanal çok güzel falan. Ben de onları bakarım hadi. Valla çok fazla kanal bilmiyorum zaten. Ay kanal. Dur. Ay tövbe estağfurullah. Aga bir yorum yaptım. İnsanlar da bana diyor ki sen çok çirkinsin falan. Aga neyse. Durun arkadaşlar. Ben kaç tane video atmışım bu arada? otuz sekiz video, on bir abone. Ama bunlar yetmez bana. Ben on üç, otuz sekiz video atıyorum. Ve on bir abone geliyor. Neyse. Boşver. Yeter. Bakın. Başka. Evet, bu arada işte şu videolarımı falan da izlemeyi unutmayın. Ben bu video hala her gün e, video atmaya çalışıyorum. E, mesela bunu dokuz gün dokuz kişi ne demek bu? Ne demek? Aga hayır, yalan atıyorsun ya sen. Yalan atıyorsun. Yalan atıyorsun. Yok aga. Ya çok teşekkür ederim. Dur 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 dur. Hemen bakmam lazım. Ya bakmam acilen bakmam lazım.
Aga. Heyecandan bacaklarım titriyor. Abone olan kişilere çok teşekkür ederim. Bakın. <laughs> Aga, hayatımda ilk defa böyle bir şey izliyorum. Görüyorum. Bakın şuna. Oha. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Ya. Bakalım hele başkaları. Başka ne? on görüntüleme. Tamam, o bir şey olmaz. dört görüntüleme. Aa. <laughs> on bir görüntüleme. Şu şu e, şu komik. Bak şu on görüntüleme iyi. on bir görüntüleme. İyi. beş Mart. Aa, gel. Ay, arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Arkadaşlar şunu, şunu da bir göstereyim. Sonra size kapatacağım direkt çünkü. Arkadaşlar işlerim var. Ödevlerimi yapmam lazım benim. Göstereyim şimdi. üç kişi beğenmiş. Teşekkür ederim. Böyle. Bakın şeytan diyor ki namaz kılmayan baba namaz kılmayan babamdır. İsraf eden kardeşimdir. İmamdan önce secdeye eğilen oğlumdur. Misafir görünce misafir dur lan. Hadi. Ee, misafir görünce sinirlenen annemdir. Açık gezen kadın karımdır. Bismi, Bismillahsız yemeye başlayan evladımdır. Bu bilgiyi başkasına paylaşma, paylaşmayan düşmanımdır. Harika. Bu bilgiyi görüp de susan açık gezen karımdır diyor. Bakın arkadaşlar açık, açık bence gezmeyin. Ben de öyle diyorum. Arkadaşlar bay bay diyorum size de. <laughs> Bu sekiz dakikalık bir videom oldu. Sizi de sizleri de çok seviyorum. Bay bay.